Seher vakti çaldım yarin kapısını. Seher vakti çaldım yarin kapısını, aman aman aman. Baktım yarin kapıları sürmeli, aman aman aman. Boş bulmadım otağının yapısını, aman aman aman. Çıka geldi bir gözleri sürmeli, aslanım eller eller, kokuyor güller güller. Ne bilsin eller eller, perişan hallere. Çıka geldi bir gözleri sürmeli, aslanım eller eller, kokuyor güller güller. Ne bilsin eller eller, perişan hallere. Hep gönüller muradıdır aşığın, aman aman aman. Nöbetin bekleyen alır keşin, aman aman aman. Beklemeli o sultanın eşin, aman aman aman. Günde 100.000 kere yüzler sürmeli, aslanım eller eller, kokuyor güller güller. Ne bilsin eller eller, perişan hallere. Günde 100.000 kere yüzler sürmeli, aslanım eller eller, kokuyor güller güller, perişan haller haller, ne bilsin eller eller oy.